Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nespresso Espresso kahve makinesi ile espresso yapacağız. Nespresso kahve makinesini daha önceden incelemiştik. İsterseniz buradan izleyebilirsiniz. Bugün ise daha çok kullanım ayarları ile ilgili konuşacağım. Nespresso'nun kendi kapsüllerinin olduğu gibi başka firmalar Nespresso'ya kahve de sağlıyor. Örneğin Jacobs'tan Migros'larda bulunuyor. Kolaylıkla temin edebilirsiniz kapsülleri ve e, alüminyum bir kapsül olması güzel. Lungo ve espresso şeklinde ben bulabildim. Siz de isterseniz lungo da alabilirsiniz, espresso da alabilirsiniz. İkisi arasındaki farkları da anlatacağım. Şimdi açıyorum. İçerisinden on tane kapsül çıkıyor. Şöyle bunları şöyle sepete yerleştireyim. Evet, bu şekilde kapsüllerimiz gayet güzel. Şimdi beraber Nespresso kahve makinesinde nasıl espresso yapılır? Aslında çok da zor bir şey değil, düğmeye basacağız ama şöyle kullanım şekillerini göstereyim. Her zaman öncelikle su koymayı unutmuyoruz. Her zaman kontrol ediyoruz çünkü makine o zaman çalışmaz. Önce temiz haznesine bir miktar su ilave ediyorum. Çok bekletmek istemiyorum suyun bozulmaması için. Kapağını kapatıyoruz. Oldukça basit. Ee, arkasında bir çubuğu var. Çubukla yaptığınız zaman da o çubuğu çıkarıp ucuna takmanız lazım. Şu an buna ihtiyacımız olmadığı için hiçbir şekilde bunu kullanmıyoruz. Şöyle bir espresso için bardağım var. Şöyle güzel bir bardak. Isı yalıtımlı. Buna ben çekeceğim. Ee, ve burada haznesi var. Şöyle küçük bir su haznesi var. Bunu e, sıçrama olmaması için ben espresso'da biraz yukarıya kaldırtıyorum ki böylece herhangi bir şekilde taşma, sıçrama yapmasın. Çok yüksekten gelmesin diye. E, isterseniz bunu aşağı yukarı ayarlayabiliyorsunuz. Şu an en aşağıya indirip bardağımı da koyduğumda hizasını oldukça kolay ayarlayabiliyorum. E şöyle yakından bakarsak burada gördüğünüz gibi Ristretto, Espresso ve Lungo olarak üç tane aslında kahve çekme ayarımız var. üç ayrı aslında kahve çekme ayarı var espresso makinelerinde. E, şimdi biz espresso çekeceğiz. otuz miligram su kendisi otomatik olarak verecek. E, kapsülümüz bu. Yapacağımız çok basit. Burada kapsül için bir kapağımız var. Kapsülün kapağını kaldırıyoruz. Kapsülü bu şekilde zaten şeklince yerleştiriyoruz. Şuna dikkat ediyoruz. Kapağı kapatıldıktan sonra tekrar açılmaması gerekiyor. Çünkü ucunda kapattığımız gibi iğneleri var ve iğneler ona küçük delikler açıyor. Yani bir filtre görevi görmesi için. Bunu bastırdıktan sonra bu özelliğini yitirmiş oluyor. Kapattığımızda haznesine itiyor ve ucundaki iğneler küçük kapsüle delikler açıyor. Zaten bittikten sonra kapsülü gördüğümüzde anlayacağız. Yani bunu tekrar açarsak bu bitti sayıp altına düşer. O yüzden artık buraya dokunmuyoruz. Suyumuzu ilave ettik. E, düğmemize basarak açılmasını sağlıyoruz. Öncelikle burada gördüğünüz gibi ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Burada bir şey yapmıyoruz.
Tamamen yandığında da makine hazır hale gelmiş olacak ve kahvemizi çekeceğiz. Evet, şu an gördüğünüz gibi tamamen hepsi yandı. Bu hazır olduğu anlamına geliyor. Hazır olduğunda çekimimizi yapacağız. Bu kadar basit kahve yapmak için. Bardağımızı yerine yerleştiriyoruz. Düğmemize basıyoruz. Evet, şu an kahvemiz espresso çekmeye başladı. Tamamen otomatik bir şekilde yaptığı için şu an evet, gördüğünüz gibi güzel bir köpüğü, şöyle üstünde güzel bir köpüğü, altında ara kreması ve üç kat, yani iyi bir espressoda, tabii ki uzman değilim ama bildiğim kadarıyla bu üç katmanı görmek istiyoruz. Ee, ve şöyle kaldıralım, görünüyor. Üstüne baktığımız zaman da tiger dedikleri, yani kaplan desenine benzer bir desen de görünmesi gerekiyor. Fena değil, var gibi ama çok net değil. Yani sonuçta bir kapsül kahveden bekleyeceğimizin bence gayet, beklentilerimize göre gayet iyi görünüyor. Şimdi espressomuzu çektik. Biraz çalkalayarak tadına bakıyoruz. Böylece kahvenin karışmasını sağlıyoruz. Oldukça güzel. Acı değil. Kesinlikle acı değil. Ekşi de değil. Yani ekşilik ve acılık dengesi bence güzel kahve. Çok çok aromatik olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama gayet dengeli diyeyim. Yani böyle özel zevklere hitap eder mi etmez ama kahve standart anlamda gayet güzel. Şöyle kenara koyalım. Şimdi işimiz bittikten sonra yapacağımız şey, burayı kaldırdığımızda kapsül tekrardan haznesine geri düşüyor.
Nereye düştü?
Bu alt kısmındaki hazneye düşüyor. Temizliği için de kapsülü kapatıyorum. Buradan damlayan damlalığımı alıyorum. Buradan da kaldıralım. Çekiyoruz. Kapsül kolayca buradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi kapsülde küçük delikler açılmış durumda. Normaldeki halini gösterelim size. Şimdi normaldeki kahvemiz, burada da delikleri var. Yani bu delikler sayesinde e, buradaki küçük deliklerden basınçlı bir şekilde kahvenin çıkması sağlanıyor. Yani kapsül kahvenin nasıl çalıştığını bilmeyenler için göstermiş olalım. Buradaki deliklerden su girişi oluyor. Burada zaten sıkıştırılmış basınçlı bir ayarda. Buradan da üç küçük delikten kahvenin e, basınçlı bir şekilde istenilen zamanda çıkması sağlanıyor. Oldukça basit bir yöntem. Evet, gördüğünüz gibi kullanımı oldukça pratik. Yani çok kahve yapmaya zaman harcamak istemeyenler için oldukça güzel bir makine. Farklı kahveleri bir sonraki videomuzda nasıl yapıldığını size tek tek anlatmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.